Şu an geliyor mu? <laughs> He, ben tükürüğümü çekiyorum, belki ondandır.
Tükürüğünü mü çekiyorsun?
Bu ses mi?
Hayır, birden osuruk sesi. Pırt pırt salıyorsun artadan, alttan. <laughs>
Al Sage sen al. Ben niye kill alamıyorum?
Osuruyorsun çünkü.
Harbi olsun.
<laughs> Kanka sen mi yapıyorsun, arkadan birisi falan mı yapıyor osuruk sesini?
Harbi lan. Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
Baba.
Birlikte.
<laughs> Baba. Baba osur. <laughs>
İkidir maçlarım çok gülüyorum ya vallahi.
Bak yine fall damage yedim. Bir de kalkan çekmemişim. Allah'ım ya.
9000 param var, kalkan çekmedim.
Allah Allah.
Ben ne yapacağım?
Görevin daha bitmedi.
Dönelim.
Dinlen.
Neyse.
O ne oğlum ya? Sağlı sollu. Osuracağım şimdi ha.
Niye osurmuyorsun?
İstesene kanka.
Osursana.
Biri bunu alabilir. Teşekkürler.
Lan. Ne oluyor oğlum? Benim vandal neden gitti?
Ha, çek silah. Sattın.
Rakip öldürüldü.